Hanımefendi cüzdanınızı düşürmüşsünüz.
Aa, aa,
Sen bir gelsene benden hanımefendi. Gel.
aa, ne oluyor beyefendi ya?
Hanımefendi siz cüzdanı düşürmediniz aslında. Ben sizin cüzdanı çorladım. Ama içinde yüz kırk T L para var. Bu beni mutlu etmedi açıkçası.
Aa, ne diyorsunuz beyefendi? Verir misiniz cüzdanımı?
Sen bana iki bin cep bank yap, ben sana bu cüzdanı vereyim.
Ya niye ben sana para veriyorum? Hem benim cüzdanımı çalıyorsun hem bir de ben para mı vereceğim sana?
Abla sen düşünebiliyor musun şimdi bu ehliyeti yeniden çıkartacaksın, kimliği yeniden çıkartacaksın, kredi kartlarını iptal edeceksin. Vallahi uzarım. on bin de versen geri gelmem daha. Sen bana iki bin cep bank yap, vereyim, işimize bakalım.
Ya aslında çok doğru söylüyorsun, ikna oluyorum. Ama yani kendi cüzdanımı da satın almak istemiyorum.
Abla vallahi uzarım. Yemin ederim beni ararsın her yerde. Bak iki bin cep bank yap, vereyim cüzdanını.
Ee, yetti be. Ver lan cüzdanımı. Kimsin lan sen? Kimsin oğlum? Ver lan cüzdanımı. Vermiyorum param arada. Benim cüzdanım zaten.
Abla ne yapıyorsun? Beni mi korkutmaya çalışıyorsun şu an?
Ne bileyim, bir şansımı deneyeyim dedim.
Abla elli tane sabıkam var, şaka değil yani. Yani bu kimlik, ehliyet benim de işime yaramayacak. O yüzden de anlaşalım diyorum ben de.
Tamam, I B A N'ını ver, göndereceğim.
Abla maalesef ben I B A N veremiyorum, cep bank. Numara vereceğim, oradan gönderirsin. Biz I B A N kullanmıyoruz yani.
Numaranı söyle.
sıfır beş otuz iki yüz seksen beş.
Attım iki bin.
Abla gelmemiş. Gelmemiş yani. Gelene kadar beklerim yani, kusura bakma.
Ya kardeşim ben attım. Hani belki yarın falan düşecektir saatten dolayı, belli olmuyor. Sen ver cüzdanı, ben gideyim.
Abla yeme bizi. elli tane sabıkan var diyorum. Senin gibileri çok gördük. Göndermiyorsan gidiyorum ama. Uzarım, aniden kaçarım yani.
Ben senin fotoğrafını çekeyim, polise vereyim de seni yakalasın, o zaman görürsün.
Yok abla öyle olmaz ya. Sen yanlış yapıyorsun. Bak gel biz bir selfie yapalım senin telefonla. Onu göster. Gel. Gel bak. Ha polise bunu ver. An
Allah'ım ne yapıyorum, bir de poz veriyorum ya. Tamam anladım kardeşim, senin bir şeyden korkun yokmuş.
yani.
Ver şu telefonu da bir de onu da çorlama. Hırs.
Abla veriyor musun? Gidiyorum bak.
Bir gelsene benle. Bir konuşalım seninle. Gel. Bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle hanımefendi, ne oldu?
Ben galiba senden hoşlandım. Şurada biraz zaman geçirdik ya. Çok etkilendim senden. Ben zaten psikopat seviyorum.
Allah Allah. Ya sen de güzelsin ama benim hiç şansım olacağını düşünmemiştim ki ben ya. Gerçekten mi? Benden hoşlandın mı?
Evet, aşık oldum. Hem senin çok farklı bir vizyonun var. Baksana kimin aklına gelirsen içinde para yok diye atar başkası. Anlaşma yaptın gelip benimle. Sen beni aç da bırakmazsın hem.
Evet, aç da bırakma. <laughs> Tamam o zaman ee, ne yapalım şimdi, süreç nasıl ilerliyor? Şu, bundan sonra nasıl devam edeceğiz?
Sevgiliyiz artık, bu kadar.
Allah Allah. Tamam sevgilim. Sevgilim.
<laughs> Sevgilim şimdi bana cüzdanımı verir misin?
Vereyim sevgilim. Ah. Abla elli tane sabıkan var diyorum. Kimi çıkıyorsun sen ya? Ya ver şu iki bini cep bank, işim gücüm var ya.